Bunun üzerine kalktığım yere tekrar oturdum. Ebkem madem gerçek, o zaman konuşsun hadi benimle. Ben bu hayatta ekmek gibi, su gibi ya da sen gibi gerçeğim. O an korkuyla ayağa fırlamıştım. Bebeğe baktığımda ağzında herhangi bir hareket yoktu. İşin garibi sesi beynimin içerisinde hissetmiştim. Bu gerçek olamaz, sen deli değilmişsin. Bu nasıl olabiliyor anlamıyorum. Bizler sizlerin içerisinde rahatça dolaşabilir, beyninize hükmedebilir, size vesvese vererek her şeyi yaptırabiliriz. Peki, neden göremiyorum seni? Ruhsal ve bedensel açıdan yeterince güçlendiğinde beni görebileceksin. Onun haricinde rüya boyutunda görünebilirim. Eğer bunu gerçekten istiyorsan tabii. Buna pek hazır değilim sanırım. Şu an böyle iyi. Ebkem'i beynimin tam içerisinde hissediyordum. Bu hem korkunç hem de inanılması güç bir durumdu. Ester bana dönerek bu ikimizin sırrı olarak kalacak. Ben de senin yaşadıklarını ve konuşabildiğini kimseye söylemeyeceğim. Burada birbirimize söz vermemiz gerekiyor. Ben bunun için söz veriyorum. Ben de söz veriyorum, emin ol. Bu durumdan kimsenin haberi olmayacak. Eğer ben delirmediysem Ebkem gerçekten vardı. Şu son bir sene içerisinde birçok olay yaşamıştım. Zaten bu da üzerine eklenmişti. Ester'e dönerek gece neden farklı bir dilde konuşuyorsun diye de sordum. Onlar kendi aralarında İbranice ya da Aramice konuşurlar. O dillerin ses tonlamaları onlara hem güç hem de eziyet vermek için yeterli. Bu yüzden Ebkem bana her gece bu dilleri öğretiyor. Henüz yolun başındayım. Eğer istersen sana da öğretebilirim. Olur. Neden olmasın diyerek onu yanıtladım ve artık yurda geçmemiz gerek. Yokluğumuz fark edilirse başımız derde girer diye de devam ettim sözlerime. Haklısın. Hadi gidelim. Ebkem, sen kontrol et, bir şey yoksa biz de peşinden geliriz. Bu lafın üzerine Ebkem birkaç saniye sonra gidip geldi ve kimsenin olmadığını söyledi. Artık istediği an ikimiz de onu duyabiliyorduk. Ya da sadece benim duymam gerekenleri bana duyuruyor da olabilirdi, bilemiyorum.
Çok da güvenmek istemiyordum ona. Ester önde, ben arkada duvarın dibinden ses çıkarmadan ilerledik. Gizlice kapıdan içeriye girdik ve hızlıca yataklarımıza yattık. Kimsenin bizi görmemesi bizim için büyük bir şans olmuştu. Ertesi gün uyandığımızda yan yana gelip konuşmasak da Ebkem ikimizin arasında iletişim kurulmasını sağlıyordu. Aslında bu eğlenceli de oluyordu. Ester yurtta kaldığı her gün biraz daha kendine geliyor, görünüşü düzeliyordu. Geceleri kimseye sezdirmeden rahat rahat dışarıya kaçar olmuştuk. Bizi orada kimse göremez ve duyamazdı. Rahat rahat muhabbet eder, Ebkem'in verdiği bilgileri dinlerdik. Çoğu zaman da diller üzerinde çalışırdık. Artık kabuslarım da azalmıştı. Bunda Ebkem ve Ester'in katkısı da bayağı olmuştu sanırım. Ester İbranice'ye meraklı, bense tonlamalarından ötürü Aramice'yi severdim. Ebkem ikimize de ayrı ayrı dersler verirdi. Bu işin eğlenceli yanı bizi kimse anlamazdı. Ama biz sadece bakışarak bile anlaşabilirdik. Bu şekilde yıllarımız geçmiş, ben artık 18'ime girmiştim. Yurttan çıkarılma vaktim gelmişti ama nereye gider ne yapardım? Uzun zamandır düşünmeme rağmen bir şey bulamamıştım. Ester bir yıl daha kalacaktı yurtta. Anlaşmamız, ben hayatımızı idame ettirecek yollar arayacaktım, o ise 18'ine girdiğinde yanıma gelecekti. Yurttan çıkış işlemlerim yapılıyordu. Ester ise dibimden ayrılmıyor, sürekli gözleri dolup ağlıyordu. Ona ziyarete geleceğimi söyleyerek zırlamasını zor da olsa susturabiliyordum. Zaten Ebkem vardı. Bizim haberleşmemizi o sağlayacaktı. Kendimi aylardır bugüne hazırlıyor, neler yapacağımı düşünüyordum. Yurtta bize dışarıya çıktığımızda problem yaşamamamız ve hayata adapte olmamız için iş kursları verilirdi. Ben de marangozluk üzerine yıllarca eğitim almış, yaptığımız işler yetimhane aracılığıyla satılmıştı. Bize de bunun karşılığında iş başına emek parası verilirdi. Son 2 senedir oyma sandıklar, işlemeli rahleler, süslü kaşıklar, çerçeveler ve benzeri onca şey yapmıştım. Dışarıya çıkınca en azından beni bir süre idare edecek kadar da para kazanmıştım. Buna bile çok şükürdü. Müdürümüz ben 15 yaşındayken değişmiş, daha sevecen ve babacan biri atanmıştı. Ben evraklarımı hallederken müdür yardımcısı yanıma gelerek Ahmet Bey'in beni çağırdığını söyledi. Bunun üzerine evraklarımı görevliye teslim ederek müdürün yanına gittim. Eliyle karşısına oturmamı işaret etti. Bak, seninle uzun zamandır tanışırız. Bugüne kadar ne bir kötülüğünü gördüm ne de işittim. Kendi halinde yaşadın hep. Yaptığın işlerdeki el emeğine de herkes hayran kaldı.
Bu para senin. Diğer çalışanlarla kendi aramızda topladık. Çok bir şey değil ama seni dışarıda bir süre idare etmeye de yeter. Dışarıdaki hayata alışman zaman alacak biliyorum. Senin el emeklerini sattığımız bazı yerlerle görüştüm. Onlar da bana bir marangoz önerdiler. Gidip onunla da senin için konuştum. İşlerinden bazılarını da gösterdim. O da daha evvelden tanıdıkları tarafından söylendiğini, istersen orada işe başlayabileceğini söyledi. Buna çok sevinmiştim. En azından iş bulma kısmını halletmiş sayılırdım. Müdürden adamın kartını alarak cebime koydum ve ilk kez Esther dışında biriyle konuşmak isteyip teşekkür ederim müdür bey dedim. O an ağzı açıkta kalmış bana bakıyordu. Madem konuşabiliyordun, defalarca konuşmaya çalıştım seninle. Neden konuşmadın dedi. Ben de mesele konuşmam ya da konuşmamam değil. Beni yürekten duyabilmenizdi. Bugün sizinle konuştum evet. Ama nedeni benim dışarıda yaşayacağım zorlukları düşünmeniz ve bana çalışacak yer bulmuş olmanızdı. İlk kez kendinizi benim yerime koyduğunuzu düşündüğüm için konuştum sizinle. Bu iyiliğinizi hiçbir zaman unutmayacağım ve yakında yine ziyaretinize geleceğim dedim. Müdürün hala ağzı açıktı. O zaman Esther de konuşuyor değil mi diye sordu. Bense cevaplamadan sadece gülümseyerek odadan çıktım. Bunun ona yeterli bir cevap olduğundan emindim. Odadan çıkıp evrak işleri için kaldığım yere geri döndüm. O esnada görevli gerekenleri halletmiş, sadece imza işleri kalmıştı. Onları da halledip işlerimi tamamladım. Sıra yurttakilerle vedalaşmaya gelmişti. Yurda gitmeye niyetlendiğimde herkes zaten dışarıda beni bekliyordu. Hepsiyle tek tek sarıldım, görevlilerin ellerinden öptüm. Son olarak bu hayatta sevdiğim tek insan olan Esther'e gelmişti sıra. Onunla uzun uzun kucaklaştım ve geri geleceğimi kulağına fısıldayarak çok zor da olsa oradan ayrıldım. Dışarıya çıktığımda ilk işim otogara gitmek oldu. Anne ve babamın mezarını ziyaret etmek için Elazığ'daki köyümüze gidecektim. Onlar da dedemlerin yanına defnedilmiş olmalıydılar. Tam zamanında yetişmiştim. Otobüsün kalkmasına yarım saat vardı. Gişeden biletimi alarak kalkacağı yerde beklemeye başladım. Sadece küçük bir sırt çantam vardı. Onu da yanıma alarak bindim otobüse. Uzun süren bir yolculuğun ardından Elazığ merkeze gelmiştim. Ama buradan sonra nasıl gideceğim hakkında en ufak bir fikrim dahi yoktu. Köyümün adını zar zor hatırlıyordum.
Bunu otogardaki esnaflara sorarak kalktığı yeri zorla da olsa öğrenmiştim. Köyün arabalarının kalktığı yeri bulmam bayağı zamanımı almıştı. Öğleden önce saat 11 gibi kalkıyordu araba. Ayaküstü bir şeyler alarak atıştırdım. Yurdun yemeklerinden sonra bunlar bayağı garip ama bir o kadar da lezzetli gelmişti bana. Arabayla bir saatlik yolumuz vardı. Etrafı seyrederek gidiyordum. Araba genelde sabah ve akşam saatlerinde dolu olurmuş. Öğlen gelen de giden de çok azmış. Yol boyunca şoförün anlattıklarını dinlemekle geçmişti zaman. Tam dışarıya bakacağımda yeni bir laf, yeni bir soru. Annemi, babamı ve kimlerden olduğumu sorduğunda kısa bir özet geçtim. Köyden değilim, çıkaramadım deyince çıldırmamak elde değildi. Ulan be adam, madem tanımayacaksın ne diye konuşuyorsun? Bunu söylememek için kendimi zor tutuyordum. Bizim köyden birkaç köy ileride oturuyormuş. Beni köyün girişinde indirdiğinde nihayet çenesinden kurtulmuştum. Ağır adımlarla köye doğru yürümeye başladım. Etrafı seyrediyor, anılarımı hatırlamaya çalışıyordum. Köyde o zamandan bu zamana çok göç olmuştu. Eski neşesi de kalabalığı da kalmamıştı. Mezarlık köyün girişindeydi. Ağır ağır yıkılmış olan kapısından içeriye girdim. Anne ve babamın mezarlarını aramaya başladım. Uzun bir uğraşın ardından önce dedemin, sonra bizimkilerin mezarını bulabilmiştim. Kimse bakmamış, sadece etrafı taşlarla çevrilmiş. Bir de eski bir demirle adları yazılmıştı. İkisinin mezarına da sırayla sarıldım. Topraklarını öpüp ne kadar özlediğimi anlattım. Sonra iki mezarın arasına girdim ve sanki onların arasında uyur gibi hayal etmeye başladım. Mezarlarına yakın olan bir ağaç vardı ve gölgesi de üzerimizi kapatıyordu. O an hiç bitmesin isterken uyuyakalmışım. Otobüste uyuyamadığımdan sanırım içim geçmişti. Birkaç saat sonra kuş seslerine uyandım. Kalktım ve mezarlarını saran yabani otları temizledim. Yetimhaneden getirdiğim gül ve çiçek tohumlarını tırnaklarımla eşeleyerek diktim. Aynı şeyleri dedem ve nenem için de yaptım. Daha sonra mezarlığın yanında insanlar ölülerinin mezarlarına su dökebilsinler diye yapılmış olan çeşmeden her mezara birer testi su döktüm. Dualarımı ederek yanlarından ayrılıp köyün meydanına doğru yürümeye başladım. Meydanda bir tane kahve vardı. Ağaçların gölgelerinde masalarda oturan yaşlı insanlar vardı. Yanlarına varana kadar beni fark etmediler. Yanlarına geldiğimde selamun aleyküm ağalar diye seslendim. Hepsi bir anda bana dönerek aleyküm selam diyerek yanıt verdiler.
Daha sonra içlerinden biri, "Hele gel otur yeğenim, kime bakmıştın?" dedi. Ben de baktıklarımı buldum emmi, soluklanmaya geldim diyerek yanıt verdim. Herkes şaşkınca bana bakarken kahveci çayımı getirdi. Çaydan bir yudum aldıktan sonra buldukların kimmiş söyle bakalım, kimlerdensin yeğenim dedi. Ben de yıllar evvel çıkan yangında ölen Enver'in torunuyum dediğimde herkes bir anda kalkarak yanıma gelip bana sarıldılar. Dedenle ninen iyi insanlardı. Ecelin nasıl alacağı belli olmuyor. Babanla annen de buraya aynı sebeple geldiler. Ecelleri dönüş yolundaymış. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Amin emmi, amin. Biz o kazadan sonra seni almayı çok istedik ama kan bağı yok diye hastanede dahi bize göstermediler seni. En son avukatla geldiğimizde ise seni çoktan götürmüşlerdi. Bana mezarlarını bile göstermeden götürdüler. Daha yeni çıktım, ilk işim buraya gelmek oldu. Bu gece misafirimizsin. Hem bundan sonra da gitme, burada kal. El birliğiyle sana bir ev yaparız, dedenlerin arsaları var. Onları işler, gül gibi geçinip gidersin. Ona henüz karar veremedim. Şehirde evimiz vardı, ne olduğu ne haldedir. Onlara da bakıp etmem gerek. Nasipte nerede ekmek yemek varsa elbet karşımıza gelir. Bunun üzerine o gece köyün misafirhanesinde kaldım. Köylüler sağ olsun yiyecek içecek ne lazımsa getirdiler. İstediğin gibi de kal dediler ama evime de gitmeliydim. O gece köylüler gittikten sonra ben de kalkıp yatağa girip uyumaya başladım. Saat 3 gibi bir hengame koptu. İnsanların feryatlarına uyandım. Üzerime bir şeyler giyerek ne oluyor diye bakmaya çıktım. Misafirhane meydana birkaç dakikalık mesafedeydi. Hemen koşarak seslerin geldiği meydana gittim. Herkes ellerinde fenerlerle ve tüfeklerle ne yapacaklarını konuşuyorlardı. Aralarına girerek hayırdır inşallah diye sordum. Herkes bana baktı, bu kim dercesine. O an muhtar araya girip Enver'in torunu. Gündüz geldi köye mezarlarını ziyaret için. Herkes o anda daha içten davranmaya başladı. Ağlayan teyze. Kızım, kızım kayıp oğul. Bir musibet var başımızda. Bilmeden cahillik edip ateşe su dökmüştü birkaç gün önce. Ona musallat olmuşlardı. Gece başında bekliyorduk ama nasıl olduysa dalmışız. Birkaç dakika geçmeden kendimize geldik ama çoktan kaybolmuştu. İşte o an Ebkem aklıma geldi. Çok geçmiş olsun teyzem. Üzülme sen. Bu kadar adamız, arar buluruz diyerek sakinleştirmeye çalıştım. Muhtardan bana da bir fener vermesini istedim. O ise, oğul sen buranın yabancısısın, bilmezsin. Sen kal, biz bakarız dedi.
Ben de benim köylümün başına bir şey gelmişken durmak olmaz. Dedemler de babamlar da yaşasalardı bunu yaparlardı, buna eminim dedim. Bunu söylediğimde feneri uzattı. Herkes bana bakarken adı neydi diye sordum. Mehtap oğul dedi annesi. Hadi dağılalım, daha kolay buluruz diyerek ağaçlık yere doğru bağırarak koşmaya başladım. Ağaçların arasına girdiğimde kimsenin gelmediğinden emin olunca Ebkem diye seslendim. Anında efendim yanıtını aldım ve durumu anlattım. Tamam, hemen öğreniyorum dedi ve sesi kesildi. Etrafa bakarak yürümeye devam ettim. Birkaç dakika yürüdükten sonra geri geldi ve çabuk ol. Buraya çok yakın ama hemen gitmezsek çok geç olacak dedi. Bana gitmem gereken yolu tarif ediyordu. Ben de tarifine göre koşuyordum. 8-10 dakikalık koşunun ardından dere yatağına gelmiştim. Şimdi nerede diye sorduğumda yukarıya doğru koş, suda boğacaklar onu dedi. Ben de o an hızla yukarıya doğru çıkmaya başladım. Tam dediği yere gelmiştim ki dur bekle, suya attılar dedi. O an ne yapacağız diye sordum. O da bak tam karşıda dedi. Feneri tuttuğumda yüzüstü şekilde ağır ağır gittiğini gördüm. Şimdiye dek boğulmadıysa bile ölmesi çok yakındı. Hemen kendimi suya attım. Allah'tan yaz mevsimiydi de akıntısı azdı. Hızlıca kızın yanına gittim ve önce sırt üstü çevirdim. Daha sonra kolunun altından sarılarak karaya doğru çekmeye başladım. Zor da olsa derenin kenarına almayı başarmıştım onu. Ama bir tuhaflık vardı, nefes almıyordu. İlk yardım derslerinde öğrendiğimiz ne varsa yapmaya başladım. Önce karnına hızlıca bastırdım, olmadı. Daha sonra suni teneffüs ve kalp masajı yapmaya başladım, bu da işe yaramadı. Sonra ayağa kalktım ve onu karnından tutarak baş aşağı kalacak şekilde birkaç kez sıkıp bıraktım. Bir anda öksürmeye ve ciğerlerindeki sular dışarıya çıkmaya başladı. Bunu görünce yere yan şekilde uzandırdım ve kendine gelmesini bekledim. Birkaç dakika sonra kendine geldiğinde sen de kimsin diye sordu. Ben de dereye atladığını gördüğümü ve kurtarmak için geldiğimi söyledim. O ise herhangi bir şey hatırlamıyordu. Ebkem içinde cin olduğunu, eğer bir şey yapmazsak gene aynı şeyleri yapacaklarını söyledi. Ben de köye gidelim bir yolunu buluruz diye içimden geçirdim. Daha sonra kıza yürüyebilir misin diye sorduğumda kalkmakta zorlandığını gördüm. Koluna girdim ve yardım ettim. Bana seni buralarda hiç görmedim dedi. Ben de Enver'in torunu olduğumu, bugün geldiğimi söyledim. O ise kusura bakma, uzun zaman olmuş tanıyamadım seni dedi. Eskiden saklambaç oynardık. Gerçi sen de hatırlamazsın o kadar olaydan sonra dedi. Evet, haklıydı, hatırlayamamıştım.
Bir süre yürüdükten sonra artık yürüyemez oldu. Ne kadar köylülere seslensem de duyan olmamıştı. O an gözünün karardığını söyleyerek koluma tutundu. Ebkem bayılıyor dediğinde direkt kucağıma aldım ve o şekilde devam ettik. Meydana çok az kalmıştı ama bu kız ilk kucağıma aldığımda hafifti. Şimdi ise sanki kaya taşıyordum. Giderek de ağırlaşıyordu. Gücüm tükenmek üzereydi ama nihayet meydana varabilmiştik. Ağaçların arasından çıkınca toplanmış olan köylüleri gördüm. Hemen bağırarak yanıma gelmelerini sağladım. İlk günden herkesin gözünde kahraman olmuştum. Muhtar ve annesi nerede buldun diye sordular. Ben de dere kenarında suya atmışlardı, zor yetiştim. Yolda gelirken de bayıldı. Seslendim ama duyan da olmayınca zor geldim diyerek kahvenin sandalyesine oturdum. Herkes kendine gelmesini bekliyordu. Biraz zaman geçtikten sonra gözlerini açtı. Annesi bana sarılarak dualar etmeye başlamıştı. Daha sonra kızına döndü ve şükür kurtuldun kızım. Boğulsaydım ne yapardım diye söyleniyordu. Daha sonra kız da bana dönerek boğulmuştum. Onun sayesinde kurtuldum ama içimdeki beni rahat bırakmıyor. İyi olacaksın kızım, kurtaracağız seni elbet. O an Ebkem ben ne dersem yap, kızı kurtaralım. Sana öğrettiğim şeyleri hatırlıyor musun? Evet, harfi harfine. Bu kafir bir cin. Önce konuş, çıkmasını söyle. Çıkmamakta inat ederse iki kez uyar. Eğer halen daha devam ediyorsa dördüncüde İslam'a davet et, yine uymazsa sana ezberlettiğim ayetleri oku. Ben de sana destek olacağım, merak etme. Bir problem olursa ben girerim kızın içine. Tamam, nasıl diyorsan öyle olsun. Bir yandan korkuyordum ama Ebkem de yanımda diye kendime de güvenim geliyordu. Aramice dilinde sen kimsin ey can, bu kızdan ne istiyorsun dedim. O an herkes bana döndü. Cinden ses gelmeyince bu kıza musallat olmuş kafir. Kimsin, bu kızdan ne istiyorsun diye sordum. O anda anasının dizinde yatan kız doğruldu ve bana dönerek aynı dilde kız bizim olduğumuz yere yemek yerken su döktü. Hem bize hem de yemeğimize zarar verdi şeklinde karşılık verdi. Kızın başında toplanan genç yaşlı kadın erkek herkes etrafa korkuyla saçıldı. Kızın sesi o kadar derin ve gırtlaktan geliyordu ki ben de korkmadım desem yalan olur. Siz bilmez misiniz bu kullar sizi göremez. Bu kadar yakınlarında ne işiniz var? Burası bizim evimiz. Burası sizin eviniz değil. Bu kızı rahat bırakacaksın. Hayır. O artık benim. O kızı rahat bırakacaksın. Eğer içinden çıkmaz ve musallatına devam edersen seni yakarım.
Bu çamur benim. Beni yakmaya senin gücün yetmez. Daha dünkü çocuksun, bana emir vermeye mi kalkıyorsun? Sana üçüncü uyarım. Bu kızı rahat bırakmaz, bedeninden çıkmazsan Allah'a andolsun gözümü kırpmadan seni yakarım. Ben bunu söylediğimde kahkaha atmaya başladı. Kahkahası bitince okkalı bir şekilde suratıma tükürdü. Ulan her şey iyi de bunun olması çok kötü oldu. Ulan kaç yaşında cinsin, tükürmek nedir? Cebimden suya girince ıslanmış olan mendili çıkarıp yüzümü zor da olsa temizledim. Annesine kızını sıkıca tut teyze dedim. Kıza döndüm ve yine aramice olarak seni son kez uyarıyorum. Bu kızı rahat bırak. Müslümanlığa geç, biz seni koruruz. Yoksa Allah'a andolsun yemin ettim öldüreceğim. Değilsen senin o tapındığın da gelse boş. Bu kız benim. Onu elimden kimse alamaz. O an Ebkem sen uyarını yaptın, inadına devam etti. Katli artık vaciptir dedi. Bana daha evvelden ezberlettiği Saffat suresi ve diğer surelerden yakma ayetlerini okumaya başladım. Cin çığlıklar atıyordu ama bir şeyleri eksik yapıyordum sanırım, anlayamamıştım. Ebkem'e gir içine dediğim anda kız kendini geriye attı. Ben de aynı ayetleri baştan okumaya başladım. Bu defa kız öksürmeye ve güçlükle nefes almaya başladı. Ayetlerin sonuna geldiğimde öğürmeye ve kusmaya başladı. Hemen yanına giderek onu yan çevirdim, rahat kusabilsin diye. Kustuğunda bir avuç kıl ve küçük pislikler çıktı. Bitti şükür, geçmiş olsun dediğimde herkes etrafımızda yeniden toplanmaya başladı. Seni bugün bize Allah gönderdi. Allah senden razı olsun dediler. Ben de Allah'a dua edin. O sizi her daim kaza ve beladan koruyacaktır. Bunu nasıl yaptın dediklerinde ise zamanında tanıdığım birinin öğrettiğini, ilk kez denediğimi, şifayı verenin Allah olduğunu söyleyerek çok yorulduğumu söyleyip izin isteyip oradan ayrıldım. Üzerim tamamen ıslanmıştı. Allah'tan paraları çıkmadan evvel kaybederim diye valize koymuştum. Yoksa ortada kalacaktım. Üzerimi değiştirdim. Islak elbiselerimi dışarıdaki çeşmede sudan geçirdim. En azından o suyun atıkları kalmazdı. İyice sudan geçirip çırptıktan sonra dışarıda olan teli astım. Ebkem'e teşekkür ettim. Aslında kafamda bir sürü soru vardı ama şu an soramayacak kadar yorgundum.
Esther'e selam söylemesini ve yarın onu rahatsız edip sorular soracağımı söyledim. O da gülerek yanımdan ayrıldı. O gece ölü gibi uyumuşum. Ne rüya ne de başka bir şey. Sabah kapının vurulmasıyla uyandım. Saat 10'a geliyordu. Kapıyı açtığımda dün gece kurtardığım kız elinde kocaman bir tepsiyle bana kahvaltılık bir şeyler getirmiş, bir de çay demlemişti. Ben ne zahmet ettin, ne gerek vardı buna dediğimde beni kurtarmanın ne gereği vardı. İçinden geldiği için yaptın, ben de içimden geldiği için yaptım. Ayrıca elbiselerini de bir güzel yıkadım. Benim yüzümden öyle kirli giymene içim el vermedi. Birazdan kururlar dedi ve sofrayı hazırlamaya başladı. Çok teşekkür ederim. Yüzümü yıkayıp geliyorum hemen diyerek yanda olan çeşmeye gittim. Yüzümü yıkadıktan sonra geri döndüm. Uzun zamandır böyle güzel bir kahvaltı yapmamıştım. Çok teşekkür ederim tekrar dedim. O ise burada kaldığın sürece ben her zaman getiririm. Sen hem hayatımı kurtardın hem de beni o şerlilerden kurtardın. Ne yapsam azdır sana dedi ve sofrayı toplayarak yanımdan ayrıldı. Dışarıya çıkıp elbiselere baktığımda gerçekten de kurumuştu. Demek ki işin sırrı taşa sermekten geçiyordu. Yeniden üzerimi değiştim ve Ebkem diye seslendim. Ona sormam gereken bir sürü soru vardı.